Muhabbetimizi çok güzel bir şekilde şöyle toparladıktan sonra son tadım için Ebru'nun kayınvalidesi Nuray Hanım'ı alıyoruz bakalım. Evet, son tadım için Nuray Hanım'ı buraya davet ediyorum. Gel bakalım Nuray ablacığım. Şuradan başlayalım. Bir numaralı tabağımızdan.
Biraz dişime geldi o kinyo mu ne diyorsunuz?
Ha, kinoa ha.
Ha, o. Tadı güzel. Onlar biraz bir de et biraz.
Tavuk ha.
Evet. Biraz da o da iyice pişmemiş gibi geldi bana.
Pişmemiş. Ha, anladım. Peki ikinci tabağımıza geçelim.
Eti güzel pişmiş bunun.
Peki. Üçüncü tabağımıza geçelim.
Bunun da tadı güzel. Fena değil de biraz yağ fazla olmuş.
Hmm.
Görüyorsunuz.
Peki dördüncü tabağa geçiyoruz o zaman. Son tabak bak. Ağzındakini bitir. Ona göre güzel bir yorum.
Bunun biraz tuzu fazla olmuş.
Tuzu fazla olmuş.
Evet.
Sen şimdi istediğin tabaktan başla bakalım.
Şimdi ben kararsız kaldım. İnşallah bulurum. Buna iki veriyorum.
Bir numaralı tabağa iki verdin, öyle mi?
Evet.
Okey.
Üç veriyorum.
Üç. İki numaralı tabağa üç verdin.
Buna beş veriyorum. Buna da dört veriyorum.
Peki.
Bir, dördüncü de doğru. Dört.
Ne oldu? Ne oldu? İyi misin? İyi misin? Su getireyim mi? Su getireyim mi?
Ne oldu?
İki verdim, bir vermedim.
Böyle içim boşaldı böyle.
İyi misin?
Tansiyonum fırla düştü herhalde, tamam. Sakinim. Git gel yaşadım.
Bu tuzlu ayran mı acaba? Ha?
Yani şey, tansiyonum gitti geldi herhalde.
Kız korkutma dur.
Yok yok.
Ha, iyi misin? Şöyle yukarı bak.
İyiyim.
Bir su versenize arkadaşlar.
İyi misin?
Elim ayağım boşaldı.
Eyvah, yukarı bak yukarı.
Bir git gel yaşadım ama. <laughs> Dur tamam iyiyim.
Eyvah.
Bir, bir su alayım ha.
Terledin mi eyvah?
Buz gibi su at. Ter attım.
Bir su versenize çocuklar.
Devam edelim. Devam edelim. Şekerim, şekerim düştü herhalde.
İyi misin?
Tamam.
Eyvah.
Neyse tamam hallederiz.
İyisin ama değil mi?
İyiyim şu anda iyiyim.
Şimdi Nuray abla heyecanlandı. Bir de tabii Filiz abla şey tansiyonu falan düşünce burasını inşallah karıştırmadan.
Evet.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.